Evet dostlar, videoma gelen herkese selamünaleyküm. Kötü bir olay söyleyeceğim şimdi. Korktuğum şey başıma geldi. Önceden anlattığım olay bu balığın başına tekrardan geldi. Ve bir yıl önce bu zamanlar, yine aynı bu zamanlar bu balık böyle kuyruk düşmesi vardı. Mesela bakın, bir parçası burada. Kuyruğun bir parçası burada. Böyle abi kuyrukları düşüyor. Geçen yıl buna metalin mavisi tedavisi uyguladım. Kız Boncuk, video çekiyorum Boncuk. Buna metalin mavisi tedavisi uyguladım. Bu kendine gelmişti. Şimdi fazla ilerlemeden tekrardan metalin mavisi kullanacağım. Suyu az bir şey buraya aldım. Az bir su kullanacağım. İçerisinde bir dakika falan bekleyeceğim. Günde bunu birkaç kere yapacağım. Bir iki üç kere yaparım herhalde. Şimdi balık nerede abi? Balık fazla erimeden, yani fazla küçülmeden, kuyruğu dökülmeden bu metalin mavisi tedavisini uygulamam lazım. Vallahi geçenlerde anlattığım olay başıma geldi ya. Bu balık zor kurtarmıştım. Bu benim ilk balığım bu arada. Manevi değeri bende çok fazla. 2 yaşında bir balık. İşte yine kurtaracağız inşallah. Şimdi abi şuna metalin mavisini damlatalım. Balığımızı da içine koyalım. Sonra tekrardan akvaryuma salalım. Evet abi, balığımızı kutunun içine koyduk. Metalin mavisini damlattık. Şöyle biraz şey yapalım. Heh. Biraz bu suda beklesin. Ondan sonra tekrardan akvaryuma koyacağım. Bu arada suyu akvaryuma koymuyorum çünkü bu su faydalı bakterileri de öldürüyor. Zararlı bakterileri öldürdüğü gibi. Şu anda akvaryuma bakıyorum. Herhangi bir farklı bir balıkta başka bir şey var mı? Vallahi ben her hastalıkta bu metalin mavisini kullanıyorum ya. Bayağı fayda ediyor yani. Beyaz benek hastalığı falan var. Mesela o hastalıkta olsun, diğer hastalıklarda olsun fayda ediyor yani bu şey. İlaç da burada abi. İşte şimdi bir şey yapalım. Vallahi üzülürüm ya bu balığa bir şey olsa. Bu benim ilk balığım ki deseni falan da çok güzel. Çok bayılıyorum bu balığa. Zaten şimdiki yeni doğan yavrularda bunun rengine benzeyen yavrular ayıracağım kendime. Bakın mesela burada o erkeğin yavruları mevcut. Zaten bu hepsinin babası bu erkek. İlk balığım. Bu akvaryum hobisine başladığımda 6 tane lepistesle başladım. 6 tane lepistes, 2 tane molly. Tabi bu ilk mollylerden değil de bunu ben sonradan pet shop'tan aldım. O 3 erkek 3 dişi lepistesten bunlar oldu işte. Erkeklerden biri bunun rengine benziyordu. Belki de bu onun yavrusudur ya da bilmiyorum yani. Bu erkek de belki bunun yavrusudur. Çünkü o kısa bir süre sonra öldü. Bu kaldı. Dişilerle bu eşleşti. Yani bu görmüş olduğunuz tüm yavrular bu erkeğe ait.
Bu erkek de aldığımda ne kadardı? İşte şu yavrusu kadardı. Bu arada bu yavrular da onun yine. Çünkü başka bir erkek yoktu bunların annelerinin yanında. İşte aynı bu yaşlardaydı. Fotoğrafı var hatta. Muhtemelen ekleyemeyeceğim. Çünkü tek video halinde çekiyorum videoyu. Durdurup tekrar başlatıyorum. Montaj falan yapamam diye. Şu yavrusunun boyutundaydı. Zaten bu da babasına benzemiş. İşte öyle. Böyle büyüdü. Bayağı bir kocaman kuyruğu falan oldu. Bakın zaten. Onun yavrusu oldukları belli yani. Bakın böyle. Hatta bundan da geniş kuyruğu vardı. Maşallah diyelim. Yani bunun çok güzel kuyruk deseni, yapısı güzeldi yani. Neyse. Olabilir ya. Belki nazar değmiştir. Bir şey olmuştur. Neyse şimdi balığımızı biraz daha tuttuktan sonra akvaryuma koyacağım. Bunu günde bir 2-3 kere yapacağım abi. Belki daha da fazla yapabilirim yani. Her seferinde bu balığı metal mavisine bandırabilirim. Çünkü geçen yıl yine aynı bu zamanlarda bu balığın başına böyle talihsiz bir olay geldi. Yine böyle bayrama yakındı abi. Bayramdan bir ay önce, Kurban Bayramı'ndan hayvanı kurtarmıştım. Ama bu sefer hastalık ilerlemedi. O zaman komple her tarafı eridi. Rengi de beyazlamıştı. Ölü gibi duruyordu sadece bir köşede. Vallahi dedim bu ilaç duruyor. Bunu kullanayım. Belki bir şey faydası eder ki faydası da oldu yani bunun. Tekrardan inşallah fayda eder. Tamam, bu kadar beklemesi yeterli. Şimdi akvaryuma tekrardan salacağım. Bu metal mavisini akvaryuma değdirmeyeceğim. Bu balığı güzelce arındırıp öyle koyacağım akvaryuma. Çünkü bu metalin mavisi faydalı bakterileri de öldürüyor. Akvaryumda faydalı bakteriler de var. Belki bunda bir kişisel bir hastalık vardır. Belki başka bir şeydir. Ama olsun, yine de şey yapalım yani. Evet. Mesela geçen yıl hiç akvaryuma koymuyordum. Ben bu balığı ayrı bir kapta besliyordum. Bu ayrı bir kapta ben bunu metal mavisine koydum. Tekrardan akvaryuma koymuyordum yani. Bu sefer tekrardan akvaryuma koyacağım. Yine kendi akvaryum suyuyla az bir şey arındırıp akvaryuma atalım abi. Evet dostlar, balığımızı koyduk. Tabi bakın burada da bir kuyruk parçası düştü ya, üzülüyorum ya. Evet. İnşallah iyileşir. Gerçekten güzel bir balık, seviyorum yani. Bakın maşallah deseni çok güzel.
Yani bu renk, direkt bu renkte yavrular inşallah olur da bu yeni doğan dişilerde. Bakın biraz üzeri şey olmuş zaten. Bu ilacın şeyinden dolayıdır herhalde. Rengi biraz soldu. Belki stres yapmıştır. Kovaya koyduk diye, kutuya koyduk diye. Neyse. Balıklarımızı sabah yemledik abi. Dün 24 saat boyunca, belki de 36 saat boyunca bunları bir aç bıraktım. Bu arada bu balıkta açlıkla bir alakası yok. Zaten 2 gün önce de bu pipo filtrenin şeyine sıkışmıştı. Orada kurtardım bu balığı. Hani bu aralar nazara geliyor herhalde. Video izleyen herkes maşallah desin. <laughs> Abi balıklarıma bir şey olmasın ya. Güzelce besliyorum. Neyse zaten izleyen çoğu herkes maşallah diyor yani, yorumları falan yazıyorlar sağ olsunlar. Kuşların videosu da geliyor arkadaşlar arada. İşte onların videolarını çekerim. Mesela bugün o Hint bülbüllerini yuvalı koyacağım. Neyse videomuz bu kadardı. Video izleyen herkese Allah'a emanet olsun. Bu balığımız da inşallah iyileşir. Bunu günde birkaç kere böyle şey yapacağım. Değil mi? Hadi güle güle.